Evet efendim, reklamların ardından burada her şey var. Tüm hızıyla devam ediyor. Efendim canlı yayın konuğum girişimci kadın. Güzellikten konuşacağız, makyajdan konuşacağız, saç trendlerinden konuşacağız. Gelinler bu yaz nasıl olmalı hepsinden konuşacağız efendim. Konuğum Diva Park İşletme Sahibi Bahar Havados. Hoş geldin Bahar'cığım.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyiz biz de. Çok heyecanlıyız çünkü bizi izleyen hanımlar gerçekten çok seviyorlar. Ben mesajlarından da takip ediyorum onların mesajlarını. Güzellik, bakım hepimizin merak ettiği şeyler.
Tabii.
Şimdi
Tüm kadınları ilgilendiren en önemli detaylardan biri güzellik.
olmazsa olmaz değil mi?
Evet, olmazsa olmaz.
Tüm detayları, yanlış yaptığımız yanlışları, detayları hepsini öğreneceğim ama öncelikle Diva Park'ın işletme sahibisin.
Hı hı.
Nasıl başladın? Kaç yıl oldu bu sektöre gireli?
Çok yıl oldu yani 17 yaşından beri, 38 yaşındayım, 17'den beri bu işi yapıyorum. Anne mesleği ben de, evet annem yönlendirdi.
Ne güzel.
Güzellik uzmanlığıyla başladım önce. Sonra makyözlüğe geçtim. 2013-2012 yıllarında da kendi salonumu açtım. O zamandan beri Diva Park'ta devam ediyoruz. Uzun yıllar oldu yani. Çok sevdiğim bir sektör zaten.
Şahane.
Kendimle ilgilenmeyi de çok sevdiğim için güzel bir meslek tercihi oldu benim için. Annem yönlendirdi. O şekilde başladım.
Yani sizinki aile şirketi aslında.
Evet, aile şirketi gibi düşünebiliriz annemle ve benle birlikte. Çünkü erkek kardeşim de makyöz bu arada.
Hı hı. Şahane.
Hep birlikte çok sevdiğimiz bir işi yürütüyoruz. Kadınlarla uğraşmak zordur ama benim için çok kolay. Çünkü ne istediklerini çok iyi anlıyorum artık. Çok uzun yıllar geçtiği için. Keyifli.
Ama zor tarafları da elbette ki vardır. Yani keyfin yanında hakikaten zor.
Tabii zor. Bir de biz özellikle gelinlerle uğraştığımız için gelinin o kaprisini yönetebilmek de çok zor. Çok heyecanlı oluyorlar ve çok stresli oluyorlar.
Evet.
Ancak işin içinde olunca siz de mesela şimdi uzun yıllardır bu sektördesiniz.
Hı hı.
Daha kolaydır geliyordur artık size.
Aynen tabii.
Artık biz de bildiğimiz için çok zorlanmıyoruz aslında. Kadın zor ama bize o kadar değil. Ne istediğini biliyoruz.
Hı hı.
Gelinin istediğine stres olmadan dört dörtlük hazırlanmak. Biz de onun stresini alabilmek için artık ne yöntemler kullanmamız gerektiğini çözdüğümüz için zorlanmıyoruz.
Evet, şimdi yavaş yavaş düğün sezonu başlayacak.
Başladı.
Hatta başladı değil mi?
Başladı evet.
Neler var trendde? Çünkü size gelen gelin bir bütün olarak çıkıyor.
Şu an
Saçından makyajına değil mi? Orada giydirip ben görüyorum çünkü sosyal medyanızda.
tabii. Tabii. Hı hı.
Hakikaten öncesi sonrası yapıyorsunuz. Bambaşka çıkıyor gelinler.
Evet. Trend de şöyle, gelin önce salona geldiğinde bir kere sizden şunu bekliyor. İşte çok doğal bir saç, doğal bir makyaj. Hiçbir şekilde gelinlerde yoğun abartı saçtan ve makyajdan uzak durmaları gerekiyor. İstemiyorlar yani. Geliyorlar diyorlar ki çok yoğun makyaj yapıyorsanız istemiyorlar. Dolayısıyla da daha çok böyle vak saç modelleri, açık, su dalgası çok fazla ön planda.
Hı hı.
Makyajda daha şeftali kahve tonları ön planda. İstediği şey genelde gelinin doğal ama aynı zamanda çok şık görünmek. Biz de istediklerini veriyoruz gelin hanımlara.
Hı hı. Peki gelin geldi tam tersini istedi. Böyle kıpkırmızı ruj istedi, koyu bir makyaj elbette ki oluyordur.
Evet, o da oluyor tabii. Evet, oluyor.
O zaman yönlendiriyor musun ya da sen ikna edebiliyor musun?
Evet. Şöyle, gelin gerçekten bu şekilde abartı bir makyaj istiyorsa o zaman istediğini yapmak zorundasın. Çünkü mutsuz oluyor senin yapmış olduğun o soft tonları uyguladığında. İstediğini yapıyoruz ama yine de Diva Park çizgisinden çok çıkmamak adına kendi istediğini bizim istediğimize göre uyarlıyorum aslında. Birebir kendi istediğini de vermiyorum ona.
Şahane.
Çünkü güzel görünmüyor gelin olarak. Gelin dediğinizde çünkü beyaz giyiniyor, masum ve hoş görünmesi gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden çok öyle koyular, koyu kırmızı tonları tercih etmiyorum. İkna ediyorum aslında.
Hı hı.
Evet.
Peki saça ve makyaja bir bütün olarak nasıl karar veriyorsunuz? Neler trend? Yani bu yaz gelinleri daha çok nasıl göreceğiz?
Yani daha çok şeftali kahve tonlarıyla, pembe tonları gözlerde çok fazla ön planda. Saçta su dalgası, daha açık vak dalgaları, maşaları çok ön planda şu an.
Hı hı.
Bütün gelinler eskiden topuz istiyorken, evet, hep kocaman kocaman topuzlar istiyorken şu anda tam tersine daha çok açık saçlar ön planda gelinde.
Ha, onu soracaktım. Eskiden hep böyle kocaman kocaman topuzlar vardı.
Açık su dalgaları, vaklar.
Hı hı.
Zaten geliyor, gelin diyor ki işte Bahar abla ne yapabiliriz acaba? Ben de hemen öğreniyorum gelinliği nasıl. Burada gelinliğin modeli de çok önemli çünkü.
Ha ha.
Kapalı bir modelse kesinlikle yine topuz öneriyorum. Daha şık ve asil duruyor. Ama işte bir strapless kesim bir gelinlikse o zaman ben de açık saç öneriyorum. Daha şık duruyor çünkü.
Hı hı.
Yardımcı oluyoruz gelinlere bu konuda.
Evet.
Evet.
Peki gelinlerin olmazsa olmazı nedir ya da yaptığı yanlışlar nelerdir? Hani hepimiz yaparız ya, bazen makyaj hataları yaparız.
Müdahale etmek. Çok müdahale ettiği zaman karşısındaki ustayı, saç ustasını zorlamış oluyor.
Hı.
Saç ustası da strese giriyor ve istediği şekli ya da modeli çıkartamıyor. Rahat olmaları lazım kesinlikle. Rahat olurlarsa iş de güzel yürüyor. Ben mesela makyaj koltuğunda benim gelinim oturduğunda diyorum ki güzelim bak, makyaj bitene kadar yorum yapmıyorsun.
Ha ha.
Makyaj bittikten sonra sen ne istiyorsan ben düzeltirim. Yaparken eğer müdahale edersen istediğimiz makyajı yakalayamayız. O yüzden gelinim oturur. Gerçekten sağ olsunlar bana da güveniyorlar artık.
Hı hı.
Oturur, dinler. Müdahale edilmesi gereken bir şey varsa makyajın sonunda müdahale ediyoruz. Burada rahat olmaları gerektikleri ve Diva Park'a bizimle birlikte gelin çıkıyorlarsa sonsuz güven duymaları gerekiyor aslında. Öyle olursa her şey yolunda gidiyor. Ama maalesef birçok gelinde çok mağdur olan gelinler de var kuaförlerde, güzellik salonlarında.
Evet, evet, evet.
Birçok gelin ağlayarak bile salondan çıkabiliyor. Burada da işte işi gerçekten iyi araştırıp sonuçta en özel gününüzü emanet ediyorsunuz.
İyi araştırma yapmalarını öneriyorum ben. Eğer iyi araştırma yaparlarsa o zaman doğruyu bulurlar. İyi araştırma yapmadan bir salon tercih ederlerse ağlayarak maalesef gün sonlanabiliyor. Gelin çıkıp kendi makyajını silip kendisi bile yapabiliyor.
Ya, çok kötü.
Böyle hikayeleri de dinliyorum ben gelinlerden. O yüzden iyi araştırma yapmalarını öneriyorum. İyi araştırma yaparlarsa düğün günü stres olmadan teslim edebilirler kendilerine, salonlarına.
Bir taraftan da aslında siz ekip olarak büyük bir stres yönetiyorsunuz. Çünkü en güzel gün çok stresli bir gün aslında gelin için.
Hı hı.
Hep o kafada acaba makyaj istediğim gibi olacak mı? Saçım istediği gibi olacak mı?
Evet.
Eşi almaya gelecek, damat adayı beğenecek mi?
Evet.
Ya beğenmezse?
Evet.
Hiç böyle başınıza ilginç şeyler geliyor mu?
Geldi, geliyor. Evet, gelebiliyor. Gelin eşiyle kavga edebiliyor mesela.
Eyvah.
Evet, o çok stresli olduğu için ailesiyle tartışabiliyor. Durumu yönetmek de bize düşüyor.
Hı hı.
Biz de Diva Park ailesi olarak açıyoruz düğün şarkılarını, <laughs> başlıyoruz onları oynatmaya ki durumu tolere edebilelim.
Ya gerçekten mi? Çok iyi.
O anda çünkü çok ciddi stres oluyor gelin.
Hı hı.
Ağlayan gelin bile oldu. Oturduğu sandalye sürekli ağlıyor, makyajı yapıyor. Güzelim ağlama sana, yok ağlıyor. Hemen bir kahve, çay, hemen bir işte düğün şarkıları, iki oynatıyoruz.
Hı hı.
Ya diyorlar ki Bahar abla iyi ki de sen varsın. Rahatladık. Yaşıyorlar maalesef. Böyle sıkıntılar olabiliyor.
Evet.
Evet.
Kardeşin de makyaj yapıyor. Birlikte mi paslaşıyorsunuz?
Doğru.
Nasıl?
Birlikte. Evet, bir kapasitemiz var. 16 gelin çıkartabiliyoruz günde.
Günde 16 gelin.
Şu anda evet bir günde, evet bir günde 16 gelin çıkartabiliyoruz.
Gerçekten mi? Oo, harikasınız.
Paslaşıyoruz şu anda.
Peki o kadar hani böyle çok fazla gelinin bir araya geldiği günler oluyor mu?
Tabii oluyor. Hafta sonları genelde cumartesi, pazar günleri 16 geline kadar kapasitemiz var ve her hafta sonu o şekilde gelinler çıkartıyoruz şu anda. Yani gelin salonu olduk biz aslında.
Gerçekten.
Yola çıkarken kuafördük, güzellik salonuyduk.
Aa evet. Evet.
Ama hedef kitlemiz biraz gelin oldu.
Hı hı.
Ben şimdi makyajda olduğum için kendi sanatıma çok güvendiğimden dolayı daha çok geline ve makyaja yöneldim. Şu anda kapasitemiz 16 gelin ve her hafta sonu çıkartıyoruz.
O yüzden belki de sosyal medyanızı incelediğim zaman çok fazla gelin gördüm.
Evet.
Peki daha çok yine gelin mi yoksa eskisi gibi yine işte microblading vardı, zayıflama var.
Var.
Onlar devam ediyor mu?
Hı hı. Onlar devam ya birçok ben çok fazla eleştiri aldım bu Instagram'ı yönetirken. Neden sürekli gelin yayınlıyorsun? İşte güzellik salonunda microblading var, işte cilt bakımı var, saç var, her şey var.
Hı hı.
Neden sadece gelin? Neyi çağırırsanız o gelir çünkü. O sebepten dolayı da ben daha çok gelini ön plana çıkarttım.
Evet.
Ama evet salonumuzda her şey var. Kaş yapmaya devam ediyoruz. O konuda da çok iyiyiz zaten.
Hı hı.
Ama önceliğim benim gelinlerim. Çok kıymet veriyorum gelinlere.
Ne güzel.
O sebeple yani bir kendinize bir hedef belirlediğinizde o geliyor sürekli ve o işte çok başarılı oluyorsunuz. Ben gelin konusunda çok iddialıyım. O sebeple de gelinleri ön plana çıkarttım. Ama kaş soruyorsanız onunla ilgili de bilgim var.
Evet.
Saç sorarsanız onunla da ilgili bilgim var. Ama hedefim Sevdiğim, aşık olduğum gelin ve makyaj, evet.
Gelinler, makyaj. Peki gelin makyajı dışında normal günlük makyaj da geldiği zaman yapıyorsunuz.
Yapıyoruz. Evet, aynen. Onun arkadaşlarım var, çalışanlarımız. Onlar yardımcı oluyorlar. Ben yapmıyorum normal makyaj ama profesyonellere daha çok giriyorum.
Hı hı. Aha. Ha, sadece siz profesyonel gelin makyajları.
Evet. Orhan Bey ve ben profesyonellere, gelinlere giriyoruz. Ekip çalışma arkadaşlarımız normallere de giriyorlar.
Hı hı.
Siz nasıl makyaj tercih ediyorsunuz?
Ben valla bana burada makyöz arkadaşlarım her şey çok koyu makyajlar da yapıyorlar. Çok sade makyajlar da yapıyorlar.
Evet.
Ama gelin makyajı kesinlikle çok böyle hani deriz ya su gibi oldu.
Su gibi olmalı, evet.
Öyle şey olmalı, hafif olmalı.
Evet. Değil mi? Sizce de öyle mesela yoğun olmamalı.
Mesela benim gelin makyajım öyleydi. Yoğun asla olmamalı.
Evet.
Mesela kırmızı bir ruj gelinde asla hayal edemiyorum ben.
Olmamalı. Evet. Çünkü daha çok masum ve soft olması gerekiyor.
Hep soft. Evet.
Ben de öyle düşünüyorum ama bazen son zamanlarda Afgan gelinleri çok fazla. Onlar çok yoğun makyaj istiyorlar tabii.
Oo. Evet.
Öyle olduğunda onlara uyuyorsunuz tabii ki.
Peki onlar gelinlik rengini yine beyazda, o yeşil gelin.
Yeşil. <laughs> Evet, yeşil.
<laughs>
İlk gördüğümde ben de çok şaşırmıştım. Yeşil hani gelinlik nasıl oluyor diye ama yeşil.
Nasıl hazırladın yeşil gelinlik giyen birini peki Bahar'cığım?
Evet. Tabii işte yeşil gelinlik zaten yani yaptığın makyajı ilave yapıyor. Hayır diyor, olmadı Bahar Hanım, konuşamıyorsun da tabii.
Aa,
Olmadı biraz daha istiyorlar. Çünkü gelinliği zaten kızın yeşil.
evet.
Bildiğin yeşil. Zümrüt yeşili gelinlikleri.
Şimdi sana sormadan edemeyeceğim.
Beyaz değil.
Şimdi yüzüne baktığım zaman fazla büyük bir müdahale, büyük estetik görmüyorum.
Hı.
Bilmiyorum, görmüyorum. Yok.
Hı hı.
Çok doğal gözüküyorsun.
Hı, teşekkür ederim.
Estetikle alakalı tabii ki ufak tefek hepimiz yapıyoruz. Ben de yapıyorum.
Hı hı.
Hani şimdi yapmıyorum dersem yalan olur.
Ben de yapıyorum.
Ekrana çıktığım için tabii ki yapıyoruz.
<laughs> Evet.
Ama estetikle ilgili neler söylemek istersin?
Yani doğal görünmesi önemli bence. Çünkü estetik yapıldığında şöyle dışarıdan bir müşteri bize geldiğinde ya da ben bir ortama gittiğimde mesela şu an sana baksam ve yüzüne baktığımda çok böyle belli olduğunda bu rahatsız eder.
Hı hı.
Nasıl diyorsun ki bana bir şey var mı yüzünde acaba?
Evet. Haha, acaba evet.
Hani evet tabii ki var. Çünkü bakım yapmak zorundayız.
Hı hı.
Eğer bir kadın güzelse gerçekten bakımlıdır. Eğer bakımsızsa o zaman zaten ister istemez kaz ayaklarımız yerleşiyor. Bakmanız lazım.
Evet.
Özellikle 28'den sonra bence minik minik botoksa başlanmalı mesela.
Evet, kesinlikle.
Derin çizgilerin yerleşmemesi için. Cilt bakımı da onun için bir çözüm değil çünkü bazen geliyorlar Bahar Hanım işte cilt bakımı, anti-aging bakımı yapalım, klasik bakım yapalım, çizgilerimize iyi gelir mi? Hayır, iyi gelmez.
Hı hı.
Botoks şart. Yani mimik yaptığınız sürece o çizgiler yerleşecek.
Evet.
Bir nemlendirici ya da bir cilt bakımı nereye kadar geri plan olabilir? Size soruyorum. Sizce çok etkili olur mu Arzu Hanım?
Hı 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 hı. Hayır olmaz.
Değil mi?
Hayır, hayır kesinlikle.
Olmaz. O yüzden de ufak tefek işlemler var tabii. Yok değil.
Evet.
Ben de çünkü 38 yaşındayım.
Hı hı.
Ve bu sektörün içinde olunca sizin için de aynı şey geçerli. Yapmamız gerekiyor.
Tabii benim her gün çok ağır makyaj yapılıyor.
Minik minik. Tabii.
Her gün saç ısıya maruz kalıyor saçım.
Tabii.
Tabii ki bakım olmak zorunda.
Tabii nemlendiricinizi, serumunuzu düzenli kullanıyorsunuzdur.
Tabii kesinlikle kullanıyorum.
Onun yanı sıra da bir estetisyene gidip mutlaka destek alıyorsunuzdur, değil mi?
Evet, kesinlikle alıyorum, evet.
Evet, bizde de öyle. Yapıyorum yani.
Harika.
Peki sizde başka neler var? Neler yapıyorsunuz? Diva Park'a gelenler.
Neler var? Diva Park'a gelenler cilt bakımı yapıyoruz.
Güzel.
Sizin dediğiniz gibi microblading uygulamalarımız kaşla devam ediyor. Bir bayan için, bir kadın için kaş çok önemli.
Çok.
Yüzünüze baktığınızda kaş gerçekten insanın simasını değiştiriyor. O sebeple kaşı kesinlikle zaten her zaman öneriyorum ve onda da gayet iyiyiz. Kıl görüntü biliyorsunuz microblading.
Evet, doğal.
Bilmeyenler için gelsin, doğal.
Şu anda sende var mı?
Şu an bende var. Bende eski yöntem, püskürtme dediğimiz yöntem var.
Evet.
Kıl tekniği değil de ben daha tok kaş seviyorum çünkü daha belirgin.
Hmm. Hı hı.
Şu anda püskürtme var bende. Sizde var mı Arzu Hanım bu arada?
Peki ben de şöyle bir 3 sene önce yaptırdım ama tutmadı.
Ne aktı.
Hepsi pıtır pıtır aktı gitti.
Okey.
İkinciyi yaptırmama rağmen. Hayır, benim cildim tutmuyor.
Hı hı. Tutmuyor.
Enteresan.
Ya tabii yapan uzmanla da alakalı bir durum o.
Olabilir.
Kullandığı boya çok önemli. Normalde tutmuyor diye bir şey yok da.
Öyle mi bilmiyorum.
Tabii tabii.
Yani ben hani iki kere yaptırıp da pıtır pıtır onlar düşünce dedim ki herhalde cildim kabul etmiyor.
Hı hı. Yok, tutmuyor değildir. Kullanılan ürün çok marka işte. Boyası çok önemli.
Hı hı.
Bir de yapan kişinin eli çok önemli.
Evet.
Tutar. Herkese tutuyor. Size de tutar. <laughs> Mümkün değil yani.
Peki o zaman Bahar'cığım sen anlatır mısın?
Yapan kişi de ilgili.
Microblading tekniği nasıl olmalı? Siz nasıl yapıyorsunuz? Hani kıl tekniği dedin ama merak edenlere şöyle birazcık daha anlatalım.
Evet, biz kıl tekniği yapıyoruz. Yani şöyle, burada kıl tekniği bazen çok dik tüyler, yani kıllar atıyorlar. Çok dik olduğu zaman hoş bir görüntü olmuyor. Biraz daha yatay yapılması lazım bu kaş işleminde ki kılın kendi yönüne doğru. Normal var olan kaşımızın tüyünün yönünde yapıldığında çok daha doğal duruyor.
Hı hı.
Bazı uzmanlar çok dik yaptığında yapay bir görüntü oluyor ya da çok koyu kullanıldığında bu renk ister istemez pH'la birleştiğinde renk değiştiriyor ve mavi ve gri oluyor.
Kesinlikle. Evet, görüyorum aynen.
Görüyorsunuzdur öyle kaşlar. Burada renk tercihi de çok önemli. Doğal durması adına. Bunlara dikkat etsinler. Yani bir kere öncesinde bir microblading uzmanına gittiklerinde çok fazla öncesi sonrası görmelerini öneriyorum.
Hı hı.
Bu zaten çok güzel referans olacaktır. Bizim Diva Park'ta da öyle mesela. Çok fazla öncesi sonrası fotoğraflar var. Güven teşkil eder. Ne kadar çok yaptıysa uzman o kadar artık eli ehlileşmiştir, daha iyidir ve başarılı sonuçlar elde eder. O yüzden çok mağdur olan müşteri kitlesi var. Dikkat etsinler, araştırma yapsınlar bence, evet.
Evet. Evet, şimdi biliyorsun yaz geliyor. Tam yaz gelirken hanımlar bütün kış otururlar, yerler, içerler. Ondan sonra da beni 2 ayda zayıflatın derler. Böyle bir sistem var mı Bahar'cığım?
Evet.
Hani yiyelim içelim 2 ayda zayıflayalım.
Ya keşke olsa ben de zayıflasam. <laughs> Yok ama işte.
Sen zaten gayet zayıfsın.
Yok, şu an ben çok 7 kilo aldım. Evet, 7 kilo aldım.
Gerçekten mi? Hiç gözükmüyor.
O çok zorluyor. Öyle bir şey yok tabii. Yani dikkat etmeniz lazım.
Hı hı.
Kesmediğiniz sürece çok iyi bilirsin.
Hı hı.
Spor yapıp yemeği kesmek gerekiyor. Yemeği kesmediğiniz sürece zayıflayamıyorsunuz. Dolayısıyla dikkat edin arkadaşlar. Yaz geliyor.
Evet.
<laughs> Yani keserseniz veriyorsunuz. Sizde de öyle değil mi? Değil mi?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Yani sadece spor da bana yetmiyor.
Yani yediğin sürece veremiyorsun. Yok. Evet.
Hani hep spor hocaları da der ya %30'u spor, %70 beslenme.
Sağlıklı beslenme. Çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Peki sizde zayıflamayla ilgili herhangi bir cihaz, masaj bir ara vardı.
Bir şey yok. Yok, hayır. Bir ara vardı. Zayıflama yapmıştık. Evet, doğru hatırlıyorsun ama şu an yok. Zayıflamadan tamamen çıktık. Çünkü zayıflama şöyle, makinalara gir istediğin kadar. Eğer sen yine burayı kesmezsen zayıflayamıyorsun.
Ondan sonra bu makine zayıflatmıyor.
Tabii diyor kim, çünkü o dönem çok iyi hatırlıyorum. Makineye bağlanıyor.
Hı hı.
Ve o makineden yemeği kesmeden sonuç almayı bekliyor. Böyle bir şey yok. Ve ben çok da inanmıyorum cihazlara.
Evet.
Ben çok inanmıyorum. Ben sağlıklı beslenirseniz, sporla desteklerseniz fit bir vücudunuz olacağına inanıyorum. Cihaza inanmıyorum ben. O yüzden de tamamen ondan kendimizi soyutladık.
Evet.
Artık yok zayıflama.
Evet, çok çok doğru bir şey söyledin gerçekten.
Evet, zayıflama yok.
Peki şimdi saça geçeceğim tekrar. Bu yaz nasıl saçlar moda? Nasıl renkler?
Saç, omreler yine ön planda sarışınlar için. Doğal geçişler çok önemli.
Hı hı.
Sarışınlar her zaman sarışın olmaktan vazgeçmiyor. Sarı her zaman favori zaten, biliyorsunuz sarışın.
Aynen, ben de öyle.
Ben hiç mesela hatırlamıyorum koyu saçlı. Yıllardır değil mi sarışınız? Değil mi?
Evet, evet, evet.
Sarı kullanan bir bayan sarıdan kesinlikle vazgeçemiyor. Omreler, somreler şeklinde devam ediyor şu an saçta da.
Evet. Peki şimdi bir mesaj gelmiş. İzleyicimiz diyor ki ben saç rengimi nasıl koruyabilirim? Saçlarımızı ne sıklıkta yıkamalıyız diye bir soru geldi.
Şimdi şöyle, normal şartlarda 2 günde bir diyorlar. Kendi saçımızın yağıyla da beslenmesi gerekiyor saçlar ama çok yağlı bir saç belki 2 gündür kullanamıyorsunuz.
Evet.
Her gün yıkamanız gerekiyordur. O tamamen sizin nasıl tercih ettiğinizle de alakalı. Burada aslında önemli olan, ben de şöyle düşünüyorum. Saçın kendi yağıyla beslenmesi gerek. O yüzden bence gün aşırı yıkamak daha sağlıklı.
Gün aşırı.
Evet.
Peki gün aşırı yıkadığımızda da hep şampuan kullanmalı mıyız?
Şampuan, yani şimdi ben içindeyim, yıllardır bu sektördeyim ve şampuan tercih ediyorum tabii ki de.
Ha ha. Ha ha.
Şampuansız yıkadığım zaman arınmış hissetmiyorum kendim.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla da kullanmak gerek.
Ya da acaba şunu mu duydum ben, her gün yıkarsanız şampuan, yani mesela saçı her gün yıkıyoruz.
Şey diyorlar mesela, o zaman kullanmayabilir.
Belki o zaman.
Durulayıp çıkabilir her gün yıkıyorsa ama gün aşırı yıkıyorsa şampuan şart.
Hı hı.
Bir de süt sürün saçınıza diyorlar. Yani bilen çok eski ustalar bilir bunu.
Hmm.
Bana da sektörün içinde olduğum için çok eski bir saç ustası bunu önerdi.
Hı hı.
Saçınıza sütü sürün, güzelce sarın, bildiğin süt yani.
Evet. Bildiğimiz inek sütü. Çok kolay, herkes kolaylıkla yapabilir bunu.
Evet, sütü. Aynen, sütü alın, sürün ve sonrasında bekletin, sabah yıkayın. Son derece nemlendiriyor saçı ve kuvvetlendiriyor.
Aa, nem. Zaten saç için en önemli olan şey nem.
Nem, evet. Tabii nem, çünkü çok fazla kuruyor saç. Fön makinesi sürekli kullanıyoruz, hepimiz kullanıyoruz ve saçları kurutuyor. Süt öneririm. Evet, doğal bir yöntem.
Aa, bunu deneyeceğim Bahar'cığım.
Evet, bir deneyin. Evet, çok eski bir saç ustası söylemişti. Onun dışında tabii bakımlarımız var. Keratin bakımları yaptırabilirler.
Saçlarını 3 aydan 3 aya hem sağlıklı şekilde uzamasını, kırılmasını, yıpranmışsa onu onarır.
Hı hı.
Birçok bakım alternatifi de var saçla ilgili.
Evet, keratin çok fazla kullanılıyor.
Evet, çok tercih ediliyor şu an.
Gerçekten işe yarıyor mu? Ben şöyle, benim saçım kıvırcık olduğu için orijinali, ben biraz keratinden korkuyorum.
Hı hı. Düzleştiriyor çünkü.
Düzleştirir diye korkuyorum.
Evet, düzleştiriyor.
Peki kıvırcık saçlar nasıl bakım yapmalı?
Ama yöntemi var onun. Şimdi keratini uygulayıp işte 20 dakika beklettikten sonra presle uygulama yaparlarsa düzleştiriyor.
Heh, o zaman düzleşir.
Evet, ama normal kuruturlarsa o zaman saçın dalgasını bozmaz. Hem bakımını yapar hem de dalgasını bozmamış olursunuz. Bilinçsiz kuaförler, saç ustaları keratin uyguladıktan sonra kıvırcık saça bir de pres geçtiklerinde saçın doğal dalgası bozuluyor.
Evet.
Onu yapmamaları lazım.
Şimdi hani biraz önce konuştuk ya sarı saç mesela, ben hakikaten vazgeçemiyorum. Hiç alakasız birisi geldi önüne oturdu.
Hı. Evet.
Dedi ki ben sarı istiyorum ama asla olmaz. Bazen vardır ya hani vardır bayağı esmer ama sarı saç istiyor.
Var. Evet. Var. Evet.
Şey yapıyor musun hani evet diyor musun bu sana gitmez olmaz.
Yani fikrimizi her zaman söylüyoruz. Ustalar da söylüyor. Evet, mesela çok koyu bir dibi var. Geliyor koyu, yani çok koyu bir kahve dibi. Ve o saç açıldığında hem yıpranacak hem de tenine yakışmayacak. Ama çok iddialaşan ve isteyen müşterilere hayır diyemiyorsunuz Arzu Hanım.
Yani bir yerde evet.
Evet. Evet, tamam demek zorundasınız. İstediğinizi veriyorsunuz ama istediğiyle de mutlu olmuyor. Sonra geliyor diyor ki ya keşke sizi dinleseydim ama yapılacak bir şey yok orada. Ama bazı müşteriler de daha böyle ılımlı yaklaşıyorlar. Siz ne dersiniz? Sarı herkese yakışmıyor.
Hı hı.
Mesela sana çok yakışıyor.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Evet, ben de çok istiyorum bir kere böyle sarı olmak ama daha hiç cesaret edemedim mesela. Hep omreden gidiyorum.
Bence denemelisin evet.
Çünkü ben de esmer bir kadınım. Dolayısıyla da bu kadar sarı ışıltım var.
Ama şu anda şu ışıltılar çok güzel renk gelmiş.
Evet, hep var.
Yani ışıltı vermiş.
Ama dipten hiç bu kadar sarı kullanmadım mesela.
Hmm.
İşte benim gibi bir bayan geldiğinde ne önerirsin? İşin içinde değilsin.
Evet, çok sapsarı yapma derim yani en fazla.
Değil mi? Değil mi? Evet, bilmeyen biri olarak bile.
Çünkü benim arkadaşlarımdan da öyle bayağı esmerken sapsarı olmuş şey oldu mu? Diyorum ki gözüm alışamadı. Hani direkt diyemiyorum. Gözüm daha alışamadı ama sanki sen bu değilsin.
Evet.
Vardır ya bazen sen bu değilsin.
Çünkü herkese sarı kaldıramıyor. Sarı çok güzel bir renk, çok dikkat çekiyor, çok şık duruyor ama herkes kaldıramıyor.
Hı hı.
Sarıda mesela yapılan topuz çok daha şık duruyor.
Evet, kesinlikle.
Koyu saça göre kendini belli ediyor. Ancak herkes kullanamıyor maalesef.
Evet.
Evet.
Şimdi her gün bir sürü kişiye, geline makyaj yapıyorsun.
Hı hı.
Makyajda hijyenin önemi nedir?
Çok önemli, çok önemli.
Nelere dikkat ediyorsun?
Şöyle fırçaların sürekli bir kere temizlenmesi gerekiyor. Eğer fırçaları düzenli olarak temizlemezlerse bakteri oluşur ve bir kişi makyaj yaptıktan sonra diğerine taşırsınız bunu. O yüzden mutlaka ve mutlaka her işlem sonunda temizliyoruz fırçaları, dezenfekte ediyoruz ki sıkıntı yaşamayalım.
Hı hı. Hı hı.
Bir pandemi geçirdik. Pandemi döneminde de biz gelin yine sürekli çıkardık.
Evet, evet. Hı hı.
Biliyorsun o maskeli dönemlerimizi.
Evet, evet, evet.
Her şeyi kullanmak yasaklı. Dokunduğun şeyi yıkayıp, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Evlerimize bu şekilde alıyorduk. Fırçalar sürekli olarak dezenfekte edildiği için hiç sıkıntı yaşamadık. O 2 sene boyunca Bir kere bile şikayet almadım yani, çok önemli burada fırça temizliği.
Harika. Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Bahar'cığım, son olarak Diva Park'ın hedeflerini, senin kendi hedeflerini, yeni projeler varsa Diva Park'ta önümüzdeki günler için, önümüzdeki yıl için neler söylemek istersin?
Şöyle Diva Park'ta hep hedefim gelinlerdi. Gerçekten makyajda bilinirliğimizin böyle yükselmesini istiyordum ve kendi bulunduğumuz bölgede.
Hı hı.
Çok şükür, evet, Beylikdüzü'ndeyiz.
Hemen söyleyelim. Beylikdüzü'nden bizi izleyen varsa Diva Park'ta Beylikdüzü'nde.
Evet, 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 Beylikdüzü'nde.
O bölgenin adı neydi sizin? Hep orayı unutuyorum ben.
Barış Mahallesi olarak mı geçiyor?
Barış Mahallesi, sitelerin adı Semerkant, Semerkant bölgesindeler.
Barış Mahallesi, Semerkant Line diye. Evet, Semerkant Line. Evet, evet.
Çok da şık bir yerleri var.
Evet, yani hep böyle kendi bölgemizde Beylikdüzü'nde Diva Park denildiğinde bilinirliğinin yükselmesini istiyordum.
Hı hı.
Artık bu sene diyebilirim ki evet, artık Beylikdüzü'nde bir Diva Park var. Aslında uzun yıllardır var ama artık daha eminim. Çünkü çok fazla tercih ediliyoruz gelin olarak.
Hı hı. Ne güzel.
Bu benim için çok güzel bir başarı. Bunun daha da yükselmesini istiyorum aslında. Bazen diyorlar bana, Bahar başka bir şube düşünmez misin? Hayır, elimdekini büyütmek istiyorum ben.
Kesinlikle.
Mesela şu an aktif şekilde gelinlere giriyorum.
Hı hı.
Hedefim şu mesela, yanıma makyözler alayım. Yerim ve alanım var çünkü salonda.
Hı hı. Ya da sen yetiştirebilirsin, değil mi?
Evet, ben yetiştirebilirim.
Evet.
Şu an biraz daha eğitim alanına yönelmek istiyorum aslında kışın.
Hı hı.
Eğitimler, seminerler verelim. Hedeflerim bunlar. Ve yavaş yavaş da yaklaşıyorum. Azmetmekle alakalı herhalde. Çok da çabalıyorum. Çok da inanıyorum ve aşkla yapıyorum bu işi. O sebeple şu andaki hedefim eğitim ve biraz daha böyle bilinirliğimin yükselmesi.
Ya aşkla dedin de işi aşkla yapmak çok fark ediyor başarıda.
Hmm, çok önemli. Tabii.
Bence başarıyı en çok etkileyen şeylerden biri işini aşkla yapmak. Çünkü ben de aşkla yaptığım için çok seviyorum ki sende de onu görüyorum.
Öyle. Hı hı. Çok önemli. Tabii ben gerçekten makyaj yaparken böyle aşkla yapıyorum. Bunu müşteri de hissediyor. Diyor ki ya Bahar abla ne kadar severek yapıyorsun işini.
Hı hı.
Evet öyle. Her makyaja mesela örnek veriyorum, günde 16 gelin alıyorum ya, 16 gelinin diyelim ki 8 gelini ben aldım. Oturuyor gelin önüme.
Hı hı.
Her bir geline sanki ilk defa makyaj yapıyormuşum gibi yapıyorum.
Ne güzel. Aynı heyecanla.
Evet, aynı heyecanla. İlk kez yani daha 8 tane gelin çıkarmamışım da o ilk gelinimmiş gibi yapıyorum.
Hı hı.
O yüzden çok keyifli işler çıkıyor.
Şahane. O zaman
Burada her sektörde önemli bence. Aşkla yapıyorsanız iyi yerlere geliyorsunuz.
ne güzel. O zaman hem senin hem Diva Park'ın yolu açık olsun.
Evet.
Ben bugün konuğum olduğun için çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim Bahar'cığım.
Ben de beni çağırdığın için çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Evet efendim, bugünlük de süremizin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Yarın canlı yayında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.